Ülke genelinde olduğu gibi Düzce'de de salgın riskini azaltmak adına alınan tedbirler devam ediyor. Bu kapsamda Vali Cevdet Atay basın mensuplarına yaptığı açıklamada Düzce'de yürütülen filyasyon çalışmalarını değerlendirdi.
Şimdi arkadaşlarımızdan e, konuyla istişare ettik. E, kırk bir ekibimiz bu kapsamdaki vatandaşlarımıza gerekli hem sağlık açısından hem de ilaç ve diğer tıbbi gereçler açısından destek oluyorlar. E, sürekli onları kontrol ediyorlar. Bir de ayrıca köy muhtarlarımızı da bu işe dahil ettik biz burada. Şimdi e, herhangi bir köyde e, pozitif vakalı birisi olduğu zaman köy muhtarımızın da bilgisi olacak. Muhtarımız da bu vatandaşımızın evinde olup olmadığını, bu kurallara uyup olmadığını sürekli tespit edip ve denetleyecek. Bir şey olduğu zaman, olumsuz bir şey olduğu zaman bizim mutlaka haberimiz olacak. Biz de bu arkadaşlarımız gerekli e, yaptırımları uygulayacaklar.
Peki Sayın Valim, e, karantinadan kaçan vatandaşların K Y K yurtlarında ücretli olarak konaklayacağınızı belirttiniz. Bugüne kadar Düzce'de hiç karantinadan kaçıp yurda yerleştirilen var mı?
Şu an e, arkadaşlarımızın günlük olarak iki kere, üç kere denetlemeye gidiyorlar. Herhangi bir olumsuz bir tabloyla karşılaşmadık. Herhangi bu konuda bize bilgi gelmedi.